Doğu Akdeniz Üniversitesi Sosyal ve Kültürel Aktiviteler Müdürlüğü ile DAÜ Sanat Koordinatörü Zehra Şonya organizasyonunda DAÜ Halkla İlişkiler ve Medya Müdürlüğü'nün katkılarıyla düzenlenen DAÜ Sanat Günleri kapsamında Ekim ayında Gazimağusa'da açılan sanatçı Osman Keten'in 44 yıllık sanat serüvenini içeren Belirlenmemiş ve Şekillenmemiş Öz adlı retrospektif sergisi yoğun istek üzerine Lefkoşa'da açıldı. İsmet Güney Sergi Salonu'nda açılışı gerçekleştirilen söz konusu sergiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Cumhurbaşkanlığı Özel Kalem Müdürü Çağın Zort, Başbakan Yardımcılığı Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanlığı Gençlik Dairesi Müdürü Hasan Özsaygın, DAÜ Vakıf Yöneticiler Kurulu üyesi Kadir Yel ile DAÜ Sosyal ve Kültürel İşlerden Sorumlu Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Deniz İşçioğlu da katıldı. Sergi küratörü ve DAÜ Sanat Koordinatörü Zehra Şonya gerçekleştirdiği konuşmasında Osman Keten gibi bir sanatçı ile çalışmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirterek serginin gerçekleşmesinde emeği geçenlere teşekkürlerini iletti.
Ve birden fazla insanın aslında katkısıyla ortaya gelecek bir şey. Ve bu maliyetli şey bir taraftan da. Ben şahsım sanatçı olarak konuşuyorum burada biraz da. Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne bu imkanları DAÜ Sanat Koordinatörü olarak bana verdiği için çok teşekkür ediyorum.
Osman Keten gerçekleştirdiği konuşmasında katılımlarından dolayı herkese teşekkür ederek serginin içeriğinde kendisi için özel olan eserlerin yer aldığından bahsetti.
Sevgili Cumhurbaşkanım, teşekkür ediyorum. Sevgili DAÜ yönetimi, sevgili öğrencilerim, sevgili eşim, sevgili kızlarım, sevgili damatlarım ve sevgili torunum.
Ardından konuşan DAÜ Sosyal ve Kültürel İşlerden Sorumlu Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Deniz İşçioğlu, DAÜ'nün bir devlet üniversitesi olarak sanata ve sanatçıya her zaman destek olduğunu belirtti.
Öncelikle siz değerli katılımcılara sergimizin açılışını onurlandırdığınız için teşekkür etmek istiyorum. Doğu Akdeniz Üniversitesi bir devlet üniversitesi olarak sanata ve sanatçıya olan desteğini her zaman ön planda tutmuş olduğu topluma hizmet misyonunu üzerinden sürdürmektedir.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, 2023 yılının ilk sergisini açmaktan son derece mutluluk duyduğunu belirterek kendisinin de sanat dünyasına yaptığı çalışmalar ile sahip çıkmaya çalıştığını vurguladı.
Şimdi tabii ben de bir sanat severim. Yaptığım işlerde, çalışmalarda, yayınlarımda, çektiğim fotoğraflarda elimden geldiği kadar sanat dünyamıza, sanatçımıza her türlüsüyle sahip çıkma gayreti içerisinde olan bir Cumhurbaşkanıyım. Sayın Çakmak şahidimdir. Bundan 30 yıl önce ben Sayın Çakmak'la birlikte sanat yaptım. Dolayısıyla burada bu sözleri ifade ederken hakkım vardır diye ifade etmek istiyorum. O bakımdan bütün bu çalışmalara çok değer verdiğimi ifade etmek istiyorum. Sayın Osman Keten'i, Sayın Şonay'ı, Sayın Ulubatlı'yı, Sayın Keten'i çok tebrik etmek istiyorum. Bu güzel çalışma bizi yüreklendirmektedir. Hepinizi tebrik ediyorum.
Ve Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne de tabii teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum.
Katılımın yoğun olduğu söz konusu sergi 13 Ocak 2023 Cuma gününe kadar mesai saatleri içerisinde sanatseverlerin ziyaretine açık olacak.